Kör nişancılığınız yüzünden az daha vuracaktınız beni.
Fena mı? Yeryüzünden bir şımarık kız eksik olurdu.
Aytaç Arman, Yeşilçam'ın kirine pasına bulaşmayan, magazin sayfalarına malzeme olmayan aktörüydü. Genellikle söyleyecek bir sözü, toplumsal bir derdi olan filmlerde yer aldı. Bir dönem sinemaya küsse de vazgeçemedi. Kanser yüzünden hikayesi erken ve acı bitti. Kalabalık ve çokça gözyaşı dökülen cenazesi, geride bıraktığı mirasının yansımasıydı. Asıl adı Veysel İnce'ydi. 1949'da Adana'da doğdu. İlk ve orta dereceli eğitimini burada tamamladı. Gençlik yıllarında Tarsus'ta bir boya fabrikasında çalıştıktan sonra İstanbul'da elektrik mühendisliğini kazandı. Ekonomik nedenlerden dolayı 3. sınıfta okulu bıraktı. O yıllarda arkadaşlarının ısrarıyla bir derginin artist yarışmasına girdi. Yarışma başvurusunda ismini de değiştirdi. Aytaç ismini arkadaşları verdi, Arman soyadını ise bir öğretmeninden aldı.
O düzmece bir yarışmaymış, sonradan anlaşıldı. Birinci olmam gerekirken beni ikinci yapmışlar.
İlk girdiği yarışmanın düzmece olduğunu, birinci seçilen kişinin önceden belirlendiğini yıllar sonra anladı. 1971'de Ses dergisinin yarışmasında da ikinci oldu ancak bu kez rakibi Tarık Akan'dı.
Tabii ancak ikinci olabilirdim. Çünkü Tarık Akan.
Aytaç Arman yarışmayı kazandı ancak ortada somut bir ödül yoktu. İkinci geldiği yarışmada sözleşme gereği her yıl 8 filmde oynayacaktı ancak sözler tutulmadı.
İhsan Yüce, o benim sinemada babam gibiydi. İlk onun filminde oynamıştım.
Tesadüfler yolunu açtı. İhsan Yüce'nin Hayat Cehennemi filminde kısa bir rol aldı. Şerif Gören'in tavsiyesiyle Yılmaz Güney'i görmeye gitti.
Yılmaz Güney'in Baba filminde oğlunu oynadım.
Baba filmi için oğlunu oynayacak birini bir türlü seçemiyordu Yılmaz Güney. Aytaç Arman'ı görünce kararını verdi.
Bir filmin başrolünü oynasanız bu kadar etkili olmazdı.
Yılmaz Güney ismi Aytaç Arman'ın da yolunu açtı. Bu film sayesinde peş peşe teklifler aldı. Sesim güzeldi, türkücü olmak istiyordum diyen Aytaç Arman artık Yeşilçam'daydı. Genellikle Cüneyt Arkın gibi ağır isimlerin oğlunu canlandırıyordu.
Ben 22. filmde Jön oynadım. Yani hop diye başrol oynamadım.
21 film boyunca yan karakterlerde yer aldı Aytaç Arman. 22. projede nihayet jöndü artık. Türkan Şoray gibi yıldızlarla romantik komedilerde oynadı. Aytaç Arman oynadığı filmlerden memnun değildi. 1974'te İhsan Yüce ve Süreyya Duru sayesinde Bedrana'da oynar. Antalya'da en iyi film seçilir. Bir yıl sonra Kara Çarşaflı Gelin'de oynar. O da Antalya'da ödülleri toplar. 1977 tarihli Güneşli Bataklık filmi ise en dikkat çekici politik yapımlarından biri olur.
Yılmaz Güney oyuncu değildir. Yılmaz Güney sanatçıdır. Yazar.
Aytaç Arman'ın hayatında ve oyunculuğunda aynı topraklarda büyüdüğü Yılmaz Güney büyük bir yer almaya başladı. Ancak Baba filminden sonra Yılmaz Güney politik bir nedenden ötürü cezaevine girince projeler yarım kaldı. Arman bu yüzden piyasa filmlerine razı oldu.
Ben objektife göre oynayan bir oyuncuyum.
1979'da Yılmaz Güney'i cezaevinde ziyaret etti. Güney'in ona tavsiyesi, "Aytaç ne bulursan oyna, asıl olan kameradır. Kamerayla olan meseleni çöz" sözleri oldu. Ardından cezaevinde yazdığı ve Zeki Ökten'in çektiği Düşman adlı filmde başrolü ona verdi. Soğuk ve yağmurlu bir havada geçen film yüzünden akciğerinden rahatsızlandı. Aytaç Arman uzun seneler bu yüzden tedavi gördü. Mükafatı ise SİYAD'ın verdiği en iyi erkek oyuncu ödülü oldu. Cezaevine girmesi nedeniyle Yılmaz Güney'in çok projesinde yer alamasa da Aytaç Arman'ın sinemaya bakışında Yılmaz Güney'in rolü büyüktü. Ona göre yerli sinemayı değiştiren, toplumsal olaylara yüzünü çevirip Yeşilçam'ı dönüştüren kişi Güney'di.
Öyle bir sanatçı ki Türk sinemasını dönüştüren sanatçıdır. Türk sinemasını ayakları üzerine bastıran sanatçıdır.
Aytaç Arman 1980'de 12 Eylül darbesiyle birlikte adeta sinemaya küstü. 6 yıl boyunca hiçbir filmde yer almadı. Ara verdiği yıllarda para kazanmak için sinemayla ilgisi olmayan işler yaptı. Ancak gözü kulağı sinemadaydı. Beklediği haber 1985'te adı Vasfiye filmiyle Atıf Yılmaz'dan geldi.
Ekonomik sorunları çözümlemek adına sinemayla hiç ilgisi olmayan işler de yaptım.
12 Eylül darbesinden sonra artık Çiçek Böcek ve aşk filmleriyle pek işi yoktu. Sanat ve politik yönü ağır basan yapımları tercih etti. Ömer Kavur, Süreyya Duru, Atıf Yılmaz gibi usta yönetmenlerin gözde oyuncularından biri oldu.
Çünkü ben şanslıyım. Çok değişik projelerde oynadım ben.
Taşralı kimliğini hep üstünde taşıdı Aytaç Arman. Şehirli olsaydım belki farklı davranırdım ama köylü olduğumuz için hep içe dönük yaşadım diyordu.
İstanbul gibi bir kentte doğmuş büyümüş olsaydım daha böyle bir cevval olurdum.
Yeşilçam'ı bir star sistemi olarak nitelendiriyordu. O starların oynayacağı film ve alacağı para hep garantiydi. Ben hep bunun dışında kaldım. Dayatılan şeyleri kabul etmediğim için sistemin dışına itildim itirafında bulunuyordu.
Ben hiç star olmadım. Yeşilçam sisteminde garantim olmadı. Ama starların oynayamayacakları filmlerde oynadım.
Öyle büyük şöhretlerin sahip olduğu paralarda, malikane gibi evlerde, son model otomobillerde gözü yoktu. Kirasını ödeyebildiği bir daire, elektrik su faturasını düzenli yatırdığı mütevazı bir hayat yetiyordu ona. Örneğin 1972 model Vosvos arabasını yıllarca kullandı.
Parasız kalmışımdır ama ev kiramı vermişimdir. Elektriğim hiç kesilmemiştir. Bunun için oynadığım filmler var.
Yeşilçam'ın diğer birçok jönü gibi adı sürekli başka başka kadınlarla magazin sayfalarında hiç geçmedi. 1997'de oyuncu Radife Baltaoğlu ile evlendi. 49 yaşında baba oldu. Erdem adını verdiği oğlu dünyaya geldi. Yeşilçam'ın bittiği 90'lı yıllarda sanat filmlerinde oynamaya devam eden Aytaç Arman, 2000'lerde de çizgisini bozmadan dizilerde yer aldı. En son 2014'te kamera karşısına geçti. Sonra kötü haber geldi. O da çağımızın vebası olan kansere yakalandı. Uzun ve zorlu bir hastalıkla mücadele süreci geçirdi. Ama zamanı tükeniyordu. 26 Şubat 2019'da İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede 69 yaşında vefat etti.
Üzülerek gitti biliyorum.
Aytaç Arman yıllarca vefalı dostlar, arkadaşlar biriktirmişti. Atlas Sineması'ndaki cenaze törenine katılan Kadir İnanır, Nur Sürer gibi arkadaşları ve tabutunun başında dökülen gözyaşları bunun aynasıydı. Kadir İnanır, "Aytaç biraz üzülerek göçtü bu dünyadan" diyerek dostunun son zamanlarda sektöre dair rahatsızlığını dile getirdi. Aytaç Arman yıllarca yaşadığı İstanbul'da değil, doğduğu topraklar olan Adana'da defnedilmeyi istedi. Orada çok sayıda kişinin katılımıyla cenaze namazı kılındı. Ardından eşi ve oğlunun gözyaşları arasında Kabasakal Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Kör nişancılığınız yüzünden az daha vuracaktınız beni.
Fena mı? Yeryüzünden bir şımarık kız eksik olurdu.
Aytaç Arman kendi deyimiyle nevi şahsına münhasır bir oyuncuydu. Coşkulu bir hüznü, hüzünlü bir coşkusu vardı ekranda. Kendini her ne kadar taşralı olarak tarif etse de sektörün en beyefendi isimlerinden biriydi. Çok sayıda ödüllü filmde yer aldı. Ne şımardı ne de geldiği yeri unuttu. Yeşilçam'a sadece bir oyuncu olarak değil, şöhretin kirine pasına bulaşmayan dik duruşlu, halktan yana olan tavrıyla da damgasını vurdu.
Yani benim yolculuğum da nevi şahsına münhasır. Çocukluğumuz sinemayla başladı. Gençliğimiz de sinemayla devam etti. Hayatımızda sinema vardı.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.